Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Borussia Dortmund ile Augsburg karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Borussia Dortmund ile başlayalım. elli yedi puanla beşinci sırada yer alan Borussia Dortmund son maçında Şampiyonlar Ligi'nde Pisk'i bir sıfır mağlup etmişti. Niklas Füllkrug'un golüyle iç sahada kazanmayı bilen Borussia Dortmund ligde de kazanıp P S G deplasmanına moralli çıkmak istiyor. Augsburg ise otuz dokuz puanla sekizinci sırada yer alıyor. Son dört maçının üçünü kaybeden Augsburg'un deplasmanda işi zor gözüküyor. M S bir bir nokta elli iki. on altı otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.